A. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları yanıtlayınız. Birinci soru. Bir sayının 1 bölü 4'ünden bu sayının 1 bölü 5'i çıkarılınca 3 bulunuyor. İfadesine ait denklem aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap C şıkkı olmalıdır arkadaşlar. 1 bölü 4'ünden 1 bölü 5'i çıkınca 3 oluyormuş. İkinci soru. 8x eksi 7 eşittir 33 denkleminin çözümü aşağıdakilerden hangisidir? Eksi 7'yi eşitliğin sağ tarafına geçirdiğimizde artı olarak geçer. 8x eşittir 40 olur. 40'ı da 8'e bölersek x'i 5 olarak buluruz. Doğru cevap D şıkkıdır. Üçüncü soru. 3x bölü 5 eksi 2x bölü 3 eşittir x bölü 2 artı 17 denkleminin çözümü aşağıdakilerden hangisidir? Payda eşitleyelim. Bunu 3 ile, bunu 5 ile, bunu 1 ile. 17'nin paydasında 1 vardır. 2 ile genişletelim. Şimdi burası 9x eksi 10x bölü 15 oldu. Bu tarafta arkadaşlar x artı 34 bölü 2 oldu. Şimdi bu 9x eksi 10x eksi 1x olur. Bölü 15 eşittir x artı 34 bölü 2 oldu. İçler dışlar çarpımı yapalım. Eksi 2x eşittir 15x artı 34 ile 15'i çarptığımızda 510 olur. Şimdi bu eksi 2x'i bu tarafa, 510'u da bu tarafa geçirelim. Eksi 510, eksi 2x de buraya geçince arkadaşlar artı 17x olur. Eksi 510'u da 17'ye bölünce x'i eksi 30 olarak buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. Dördüncü soru. Cevat'ın parası Metin'in parasının 3 katına eşittir. Cevat Metin'e 50 TL verince paraları eşit oluyor. Metin'in kaç Türk lirası vardır? Şimdi Metin'in parasına x dersek arkadaşlar, Cevat'ın parası 3x olur. 3x'e x. Şimdi Cevat Metin'e 50 lira verirse Cevat'ın parası 50 lira azalır. Metin'in parası da 50 lira artar ve paraları birbirine eşit oluyormuş. Şimdi bu denklemi çözelim. X'i sol tarafa, eksi 50'yi de sağ tarafa geçirdiğimizde 2x eşittir 100 çıkar. 100'ü de 2'ye böldüğümüzde x'i 50 olarak buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. 5 ve 6. soruları yandaki koordinat sistemine göre cevaplayınız. 5. soru. A ve C noktalarının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi A'nın koordinatları, A'nın apsisi 0, ordinatı 5'tir arkadaşlar. C'nin de arkadaşlar apsisi 3, ordinatı 0'dır. Yani 0'a artı 5, artı 3'e 0. Doğru cevap C şıkkıdır. 6. soru. Koordinat sistemindeki B noktasının x eksenine olan uzaklığı kaç birimdir? Şimdi B noktası burada. X eksenine olan uzaklığı arkadaşlar 3 birim olduğu için doğru cevap C şıkkıdır. 7. soru. Aşağıdaki ilişkilerden hangisi doğrusaldır? A şıkkı bir bahçeyi paylaşacak kişi sayısı ile bir kişiye düşecek alan miktarı. Bu doğrusal değildir. Kişi sayısı arttıkça kişi başına düşecek alan miktarı azalacağı için bu olmaz.
B şıkkı satılan balon sayısı ile elde edilecek para miktarı. Arkadaşlar doğru cevap B olmalıdır. Çünkü balon sayısı satıldıkça elde edilecek para miktarı da satılan balon sayısı arttıkça elde edilecek para miktarı da aynı oranda artacağı için doğrusal ilişki olmalıdır. Doğru cevap B'dir. C ve D'nin olmadığını görelim. Bir kavunu yiyecek kişi sayısı ile bir kişiye düşecek dilimin büyüklüğü. Burada da yine ters orantı vardır. Kişi sayısı ne kadar çok olursa kişiye düşecek olan dilimin büyüklüğü azalacaktır. D şıkkı çalışan işçi sayısı ile bir miktar kumun taşınma süresi. Burada da yine ters orantı vardır arkadaşlar. Çalışan işçi sayısı arttıkça bir miktar kumun taşınma süresi de artar. Bu da doğrusal ilişki olmaz. Bir doğalgaz dağıtım şirketi doğalgaz saatini okuma ücreti olarak 3 TL almaktadır. Doğalgazın metreküp fiyatı da 1,25 TL'dir. İfadesine göre 8, 9 ve 10. soruları cevaplayınız. Bu ifadeye ait doğrusal denklem hangisidir? Doğalgazın metreküp fiyatına x diyelim. Ücrete de y dediğimizde arkadaşlar y eşittir 3 artı 1,25x şeklinde olmalıdır. Doğru cevap B şıkkıdır. 9. soru 220 metreküp doğalgaz tüketen bir aile kaç Türk lirası öder? 8. soruda denklemi bulmuştuk arkadaşlar. Y eşittir 3 artı 1,25x. 220 metreküp doğalgaz tüketmiş. O zaman ödenecek ücret y eşittir 3 artı 1,25 çarpı 220 olacak. Şimdi 1,25 ile 220'yi çarpalım. Şuralar 0 olacak. 2 kere 5 10, 10'un 0'ı elde var 1. 2 kere 2 4, 1 de elde 5. 2 kere 1 2. Aynı şekilde burası da 250 olacak. Topladığımızda 0, 0, 5, 7, 2. 2 basamak ayırdığımızda arkadaşlar 275 TL buluruz. Şimdi 275'e 3 lirada okuma ücreti ilave ettiğimizde ödenecek miktarı 278 lira olarak buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. 10. soru 603 TL doğalgaz faturası ödeyen bir aile kaç metreküp doğalgaz tüketmiştir? Bu 603 TL'lik faturanın arkadaşlar 3 TL'si sayaç okuma bedeliydi. Çıkardığımızda geriye 600 lira kalır. Şimdi 600'ü biz 1,25'e böleceğiz. 100 ile genişletelim. 2 0 attığımızda 60.000 olur. Burası da 125 olur. Arkadaşlar 60.000'i 125'e böldüğümüzde 480 buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. 11. soru. Yandaki grafiğe göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkı. D doğrusu y eksenine paraleldir. Evet arkadaşlar bu doğrudur. D doğrusunun denklemi x eksi 5 eşittir 0. Eksi 5'i sağ tarafa geçirdiğimizde x eşittir artı 5 olur. Yani x eksenini 5 noktasında kestiği için bu da doğrudur.
C şıkkı. D doğrusu orijinden geçmemektedir. Doğrudur arkadaşlar. Orijinden geçmiyor. D şıkkı. D doğrusu y eksenine diktir. Bu yanlıştır. D doğrusu x eksenine diktir olacaktır. Doğru cevap D şıkkıdır. 12. soru. Denklemi y eşittir eksi 5x artı 2 olan doğrunun x eksenini kestiği nokta A ve y eksenini kestiği nokta B noktasıdır. Bu noktaların koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Doğrunun x eksenini kestiği nokta A'ymış. O zaman A'da arkadaşlar y 0 olacak. X'i bulalım. Şimdi y'ye 0 verdiğimizde burası 0 eşittir eksi 5x artı 2 oldu. 5x sol tarafa geçtiğinde bakın her iki tarafı 5'e böldüğümüzde x'i 2 bölü 5 buluruz. A noktasının koordinatları 2 bölü 5,0 olacak. Y eksenini kestiği nokta B'ymiş. Şimdi B noktasının arkadaşlar apsisi 0 olacak. X'e 0 verdiğimizde y eşittir eksi 5 çarpı 0 artı 2'den y'yi 2 buluruz. Bakın A noktası 2 bölü 5,0, B noktası da 0'a 2 olduğu için doğru cevap B şıkkıdır. 13. soru. Y eşittir eksi 3x eksi 6 denklemine ait doğrunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? X'e 0 verdiğimizde arkadaşlar y'yi eksi 6 buluruz. Yani 0 virgül eksi 6'dan geçecek. Y'ye 0 verdiğimizde de bu sefer x'i eksi 2 buluruz. Bu da eksi 2,0. Evet, 0'a eksi 6 ve eksi 2'ye 0. Bakın A şıkkında 0'a eksi 6 burası. Eksi 2'ye 0 da burası. Doğru cevap A şıkkıdır. 14. soru. Yandaki resimde görünen rampada AB doğru parçasının uzunluğu 48 cm, CB doğru parçasının uzunluğu 120 cm'dir. Buna göre rampanın eğimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu rampanın eğimi dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıyla bulunur. Yani 40 bölü 120'dir. Bunları sadeleştirdiğimizde her ikisini 40'a böldüğümüzde 1 bölü 3 buluruz. Doğru cevap D şıkkıdır. 15. soru. Y eşittir eksi 2x doğrusunun eğimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar y eşittir şeklinde verilmişse doğru eğimi x'in katsayısı olan sayıdır. Yani eksi 2'dir. Doğru cevap A şıkkıdır. 16. soru. Eksi 5x eksi y artı 3 eşittir 0 olan doğrunun eğimi aşağıdakilerden hangisidir? Burada y'yi yalnız bırakalım. Bakın buradaki eksi y sağ tarafa gittiğinde artı y olur. Burada da eksi 5x artı 3 kalır. X'in katsayısı olan şu eksi 5 sayısı bu doğrunun eğimidir. Doğru cevap D şıkkıdır. 17. soru. Yandaki koordinat sisteminde verilen doğrunun eğimi aşağıdakilerden hangisidir?
Arkadaşlar bakın bu orijinden geçiyormuş. Dikey uzunluk 4 birim, yatay uzunluk da 5 birim olduğu için doğrunun eğimi 4 bölü 5'tir. Doğru cevap C şıkkıdır. 18. soru. 1 bölü 3x artı 2y artı c eşittir 0 denklemine ait doğru 6,-4 noktasından geçmektedir. Buna göre c'nin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi x yerine 6, y yerine eksi 4 yazalım. 1 bölü 3 çarpı 6 artı 2 çarpı eksi 4 artı c eşittir 0. Şimdi 6'yı 3'e böldüğümüzde burası 2 olur. 2 ile de eksi 4'ü çarptığımızda eksi 8 olur. Artı c eşittir 0. 2 ile eksi 8'i topladığımızda eksi 6 olur. Eksi 6 artı c eşittir 0 ise eksi 6 sağ tarafa gittiğinde artı olarak gider. C'yi 6 olarak buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. 19. soru. B 6,4 noktasını başlangıç noktası ile birleştiren doğrunun eğimi aşağıdakilerden hangisidir? Doğrumuzun grafiğini çizelim. Şimdi burası 6, burası 4 olsun. Noktamız şu. Başlangıç noktasıyla birleştirelim. Şimdi bunun eğimi dikey bölü yatay olacak. Dikey uzunluk 4 birim, yatay uzunluk da 6 birim olduğu için sadeleştirdiğimizde eğim 2 bölü 3 olur. Doğru cevap C şıkkıdır. 20. soru. Eşitliğine ait doğrunun eğimi 3 olduğuna göre n aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar burada y'yi yalnız bırakalım. Şimdi burası 5nx. Şuradaki 5x, nx ve eksi 4 bu tarafa geçsinler. Eksi 5x, eksi nx artı 4 eşittir y oldu. Şimdi burayı x parantezine alalım arkadaşlar. X'in katsayısını bulmak için 5n eksi 5 eksi n çarpı x artı 4 eşittir y. Şimdi bu x'in katsayısı olan şurası bu doğrunun eğimine eşittir. Yani 3'e. Şimdi 5n'den eksi n'yi çıkardığımızda 4n olur. 4n eksi 5 eşittir 3'müş. 5'i sağ tarafa geçirelim. 4n eşittir 8 olur. 8'i de 4'e böldüğümüzde n'yi 2 olarak buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. 21. soru. 10 numaralı basketbol oyuncusunun boyu en az 1,9 metredir İfadesine uygun matematik cümlesi aşağıdakilerden hangisidir? O zaman bu basketçinin boyu arkadaşlar 1,9'a eşit ve 1,9'dan büyük olmalıdır. Yani x büyük eşittir 1,9. Doğru cevap B şıkkıdır. 22. soru. Yandaki sayı doğrusunda çözümü verilen eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir?
Şimdi eksi 8 ve eksi 8'den küçük olan kısım işaretlenmiş. O zaman x küçük eşittir eksi 8 olmalıdır. Doğru cevap A şıkkıdır. 23. soru. Eşitsizliğinin çözümü aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şimdi bu 2'yi sağ tarafa atalım arkadaşlar. Eksi 2x bölü 5 büyüktür 8 olur. İçler dışlar çarpımı yapalım. Eksi 2x büyüktür 40 olur. 40'ı eksi 2'ye böldüğümüzde de eksi 20 buluruz. Şimdi negatif sayıya böldüğümüz için eşitsizlik yön değiştirir. Doğru cevap C şıkkıdır. 24. soru. Eşitsizliğinin çözümü aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Payda eşitleyelim. Bunu 5 ile bunu 2 ile genişletelim. 15x eksi 8x bölü 10 küçük eşittir eksi 1. 7x bölü 10 küçük eşittir eksi 1. İçler dışlar çarpımı yapalım. 7x küçük eşittir eksi 10. Sonra eksi 10'u 7'ye bölersek x küçük eşittir eksi 10 bölü 7 olarak buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır. 25. soru. Bir dikdörtgenler prizmasının hacmi bir köşeden çıkan farklı uzunluktaki 3 ayrıtının uzunluklarının çarpımına eşittir. Bir karınca ayrıt uzunlukları tam sayı olan dikdörtgenler prizması biçimindeki bir kutunun yanda gösterilen yüzünün köşegeni boyunca yürüyecektir. Karınca aşağıda hacimleri verilen hangi prizmada bu işlemi gerçekleştirirse kesinlikle eğimi 1 olan bir yolda yürümüş olur. Arkadaşlar yolun eğiminin 1 olması gerekiyormuş. Yolun eğiminin 1 olması demek dikey uzunluğun yatay uzunluğa eşit olması demektir. Yani burada ikizkenar bir üçgen çıkacak. Dolayısıyla buradaki yüzeyin kare olması gereklidir. Bu kesinlikle dediği için tüm yüzeylerin kare olması gerekiyor o zaman. Demek ki arkadaşlar bu prizma dikdörtgenler prizmasının özel bir hali küp olmalıdır. Dolayısıyla bunun üç kenarının birbirine eşit olması lazım. Dolayısıyla hacmi de A küp çıkar. Şimdi şıklara bakalım arkadaşlar. Bir doğal sayının küpü olan sayı hangisidir? Bu arkadaşlar A şıkkındaki 216'dır. 216 6'nın küpüne eşittir. 6 çarpı 6 çarpı 6 216'ya eşittir. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkıdır. B şıkkı aşağıdaki ifadelerden doğru olanların önüne D, yanlış olanların önüne Y harfi yazınız. 1. X eksenine paralel olan doğruların eğimi 0'a eşittir. Bu doğrudur. 2. AX artı BY artı C eşittir 0 biçimindeki denkleme ait doğrunun eğimi eksi B bölü A'dır demiş. Bu yanlıştır arkadaşlar. Bu eksi A bölü B olmalıydı.
Üçüncü madde, bir eşitliğin her iki yanına aynı işlem uygulanırsa eşitlik bozulmaz. Bu doğrudur arkadaşlar. Dördüncü, bir eşitsizliğin her iki yanı negatif bir sayı ile çarpılırsa eşitsizlik bozulmaz. Bu yanlıştır. Bir eşitsizliğin her iki tarafı negatif bir sayı ile çarpılırsa eşitsizlik yön değiştirir. C. Aşağıdaki noktalı yerlere uygun ifadeleri yazınız. 1. Koordinat sisteminin birinci bölgesinde birinci ve ikinci terimler pozitiftir. 2. Koordinat sisteminin dördüncü bölgesindeki birinci terim pozitif, ikinci terim negatiftir. 3. Y eşittir eksi 4x artı 5 denkleminde x değişkeni bağımsız, y değişkeni ise bağımlı değişkendir. Ç. Aşağıda koordinat sistemindeki bölgelerle verilen noktaları eşleyiniz. A noktası eksi y artı olduğu için bu ikinci bölgededir. 0, 0 arkadaşlar herhangi bir bölgede değildir, orijindir. Eksi 5'e eksi 8 ikisi de eksi olduğu için bu üçüncü bölgededir. C noktası 6'ya 3 ikisi de artı olduğu için bu birinci bölgededir arkadaşlar. Sonra D noktası da artı 8'e eksi 1 yani artıya eksi olduğu için bu da dördüncü bölgededir.